It's good. Oh, it's good.
Ya hayır. Al işte olana bak.
It's good.
Basmayacağım.
It's good.
Oh.
Baba bak geç kaldı.
O finish yazısını gördüğümde basacağım.
Tamam. Dur abinin şeyi bitsin, jetonu. Sana getireceğim jeton.
Direkt bastım ya. Hayır. Hayır. Ya çok gıcık oluyorum var ya şöyle olmasına.
Bas şimdi rokete.
Basılmıyor ki.
Yok. Ben yardıma geldim.
Hayır 4 oldum hayır.
Abi.
Ateş dur ateş hayır ateş hayır.
Abi
Baba gidiyorum.
Bir
Ya gitsene yana.
Git hadi.
bir iki olacak.
Ya yana gitmiyor ki bu.
Çünkü hayır kimse olmaz. Abi elektrike bas.
Elektrik yok ki. Süresi bitti.
Dur ben basayım.
Yok ateş dur ateş çık. Yap bitireceğim bitireceğim. Hadi geldi elektrik geldi. Bas ateş elektriği. Aferin bırak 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 bırak.
Elektrik. Hırşı. Baba elektrik sayesinde hırşı gidiyoruz.
Finish. Hayır.
Elektriğe bas yine.
Ya hayır ya.
Üçüncü oldun son dakikada. Hadi. Hadi. Ateş, trene mi bineceksin oğlum şimdi sen de?
Baba abi.
Babam tekrardan başlıyor.
Başlayacaksan oyna. Evet. Şimdi
Ama baba burada direkt ben katılacağım.
Ateş bağla şeylerini, tren uçacak. Atıyorum.
Ben atacağım.
At hadi.
Buraya mı?
Evet oraya. Let's go.
Geç kalmıştım zaten.
Let's go.
Baba yine durdurdu.
Demek ki bitiyor.
İnşallah tutunur.
130 baba 133 kilometreyle ilerledi.
Tutunun gidiyoruz yoksa. Tutunun. Gidecek. Biraz daha Baba, sen geç kal, bana sen yetişin, tamam mı?
Baba.
Bin. Ali az gel.
Treni çal baba.
Şunu çek.
Treni çal.
Bir yere dokunmadan çeksene kardeşini.
Çal.
Dur.
Neden?
Baba treni çal. Abi treni.
Tamam dur. Ben şu başını düzelteyim.
Abi treni çal. Treni çal.
Vın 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 vın.
Binmek istiyorlar.
Baba.
Sen yapma.
Ben yolu var ama gidemem. Şuradan mı gideceğim? Baba gitmek istiyorum.
Ne?
Gitmek istiyorum.
Bitsin öyle in.
Baba jeton verir misin?
Babam sen.
Kardeşini indirsen oğlum. Tamam. Ah.
Baba ilk defa buna bindi.
Gel gel ben atacağım gel. Gel sen bin.
Şeytan var.
Yapamazsın. Bekle Ateş.
Dur kemeri takayım baba.
Şeytan baba, şeytan gerek bana.
Tamam dur şu abin şuna binsin. Abin binsin vereceğim.
Baba.
Aha.
<laughs> Bu çok zevkliymiş.
Aha. Aha. Nereye gideceksin? Tamam dur beraber gideriz bekle.
Baba ne kadar komik duruyorum şu an.
Komik duruyorsun. Çok komik duruyorsun.
Hele böyle bak. Düşecekmiş.
Sanki buna 4 yaşından büyükler binemez gibi ama.
Yani de bir kere denedim sadece.
Ha ona mı bineceksin Ateş? Ateş. Bekle geliyorum.
Garip garip sesler çıkıyor içinden böyle. Gır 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 gır. Bak şöyle yapınca. Bak sesi duyuyor musun?
Ateşin yanına git baba işte.
Dur seninki bitsin.
Benimkinin bitmesine daha var ki.
Olsun canım. Ateş. Ne yapıyorsun?
Ateş bak ben çok hızlıyım. Bak senin boyuna geliyorum bir anda. Baba senden
Bekle vereceğim.
Ne dedi az önce duymadım.
Ateş ne yapıyorsun dedim.
Araba kontrol ediyordum.
Tamam dur bekle sana da şey getireceğiz.
Ateş Mesnevi'den ders aldım.
Sana da vereceğim jeton.
Gibi. Baba daha var burada.
Neye?
Gitmesine.
Bundan sonra şeye gidelim. Ateş'in arabasına. Ateş, arabaya bindireyim mi? He? Ateş. Arabaya binecek misin? Arabaya binecek misin? Hadi gel.
Evet, çok hızlı koştum vallahi.
Evet, kedi hızı gibi koştun. Dur bakalım. Ah.
Ben burada son mu?
Evet.
Şuraya mı?
At bakalım hadi.
Şuraya mı?
Evet.
Git.
Tamam bekle başlayacak o.
Koku.